Future of Rail Transport, demiryolu taşımacılığının geleceği. Unfortunately, England's highest mainline railway station hangs on to life by a thread. Maalesef, ne yazık ki İngiltere'nin en yüksek mainline e, railway station'ı.
Ana, ana tren hattı.
Ha, mainline aynı yazılı gibi ana hat. Yani tali değil, ufak tefek değil, ana, en çok kullanılan önemli demiryolu istasyonu. Teşekkür ederim, zahmet oldu. Evet. İngiltere'nin en yüksek ana hat demiryolu istasyonu, highest dediği burada herhalde bir dağın tepesinde veyahut da yayla bir yerde. Hangs on to life by a thread. Ne demek bu? Thread şudur arkadaşlar, bakın. Herkes görebiliyor mu? Evet, iplik demek aslında thread. Sonu T ile bitseydi threat, tehdit olacaktı ama D ile bittiği için thread, ip demek, iplik demek.
Şeyle veya bağlanmış iple hayata
Biz Türkçe'de ne ile bağlatıyoruz onu? Nasıl iplikle?
pamuk ipliğiyle
Pamuk ipliğiyle. Hang on,
asılı olmak.
asılı olmak, dayanmak, bağlanmak. Dolayısıyla maalesef İngiltere'nin işte bu ana hattı üzerindeki demiryolu istasyonu hayata pamuk ipliğiyle bağlı. Hang on böyle zor dayanıyor demektir. Hatta filmlerde falan duyarsınız böyle bir tehlike olacağında hang on derler, böyle sıkı tutunun, bir yerle tutun diye veyahut da telefonda denir değil mi? Bir dakika bekleyin anlamında ama hang on, hang on to derseniz bir şeye tutunmak demektir. Hang on to your seats mesela veya hold on ile de kullanılır. Sıkı sıkıya tutunun demektir. Burada da hayata pamuk ipliğiyle bağlı. Deserted and unmanned since it was officially closed in nineteen seventy. Hatırlarsanız cümleye böyle verb üç ile başlarsa ana cümleye, özneye sizi hazırlıyor demiştim daha önce, birçok yerler geçti. Dolayısıyla deserted, desert çöl demek doğru. Desert okunursa ama o. To desert diye bir fiil var. No. No. If you, o desert çift S ile yazılıyor. Bu desert, to desert. If you desert your family, you leave them alone. You just walk away. Terk etmek, to desert. Deserted dolayısıyla terk edilmiş and unmanned.
İnsansız. Unmanned spacecraft denirse mesela insansız uzay aracı. Burası da demek ki istasyon insansız bırakılmış. Herhangi bir personel kalmamış. Tamamen terk edilmiş. Since it was officially closed in nineteen seventy. bin dokuz yüz yetmişte resmi olarak kapatıldığından beri terk edilmiş ve insansız bırakılmış olan Dent. İki virgül arasında şunu anlatıyor. Dent'in nerede olduğunu söylüyor bize. Situated high in the hills of Yorkshire. Yorkshire. Yorkshire'ın tepelerinde yüksekte situated olan, konumlanmış olan, bulunan Dent wakes up on six summer weekends each year. Her sene yaz altı yaz hafta sonunda wakes up, uyanmakta. Ne olduğunda? When a special charter train unloads walkers, sightseers and people who simply want to catch a train from the high station onto its platforms. Özel bir charter train, charter uçağı nasıl oluyorsa charter treni de oluyor. Kira demek normalde charter. Kiralamak demektir. To charter dediğiniz zaman kiralanmış demek. I want to charter a plane. Bir uçak kiralamak istiyorum. I want to charter a ne bileyim boat. Bir bot kiralamak istiyorum vesaire. Tabi taksi o anlamda kiralanmaz. O hire'dır daha çok. Evet, özel bir charter treni unload ettiğinde, load, unload, upload, download. Ha, çok güzel. Load yük demekti. To load yüklemek. Unload ise yükünü boşaltmak. Ne burada yükü peki? Yükünü boşalttığında yükü de walkers, sightseers and people, işte şuraya kadar yürüyen kişiler, dağda tepede yürüyenler, sightseeing, sightseers,
Manzara çevresi.
manzara seyredenler, dolayısıyla gezmek amacıyla herhangi bir yere giden kişiye sightseer deniyor. Hatta sightseeing tours vardır. Gezi turları demektir. Mesela e, özellikle Londra'nın üstü açık otobüsleri çok meşhurdu. İz, İz, İstanbul'da onu başlatmışlardı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Bu tabi ha, şehir turu demek daha çok. Sightseeing tour. Sightseeing city tour diye de geçebilir ama hani genellikle otobüsle oluyor. Bu vapurla veyahut da gemiyle falan da olabilir, bilmem ne. Sightseer dolayısıyla herhangi bir yeri görmek için, gezmek için gelen kişiler. And people Who simply want to catch a train from the high station. En yüksekteki bu istasyondan ha, bir tren yakalamak isteyen, yani bir trene binmek isteyen kişiler. Simply, basitçe sadece bunu isteyen kişileri unload ettiğinde, boşalttığında, onto, unload these people onto its platforms. Platformlarına, platformlarının üzerine bu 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 kişileri unload ettiğinde, boşalttığında işte her sene e, yazın altı hafta sonunda uyanıyor bu istasyon.
Altı hafta kullanılıyor.
Nasıl?
Altı hafta kullanılıyor.
altı hafta sonu, hafta da değil. However, ancak even this limited existence may soon be brought to an end. Existence, varoluş, varlık. Bu sınırlı varoluş bile, bu sınırlı varlığı bile may soon be brought to an end. Bring something to an end,
Sonu
sonuna taşımak yani sonunu getirmek, dolayısıyla sonlandırmak.
Sonu gelecek.
Bring ile olursa, pasif olduğu için sonlandırılacak. Yani bu varlık bile yakında sona erdirilebilir, sonlanabilir. Dent Station, yine iki virgül arasında Dent Station'ın ne olduğunu bize söylüyor. Dent istasyonu Carlisle demiryolu hattında, line normalde çizgi demektir değil mi? Ama hat anlamına da geliyor. Hatırlarsanız telefon line, electric line vesaire diye daha önce geçmişti. Demiryolu hattında bulunan Dent istasyonu is said to be the most scenic in the country. Ülkedeki en manzaralı, en güzel manzaralı yer olduğu söylenmektedir. But no amount of scenic beauty can save the line from British Rail's financial problems. Ha, manzaranın güzellik veyahut da güzel manzaranın hiçbir miktarı, yani hiçbir miktarda güzel manzara bu istasyonu veya the line demiş, hattı neyden kurtaramayacak? Şuradaki no dediği için değil mi? Burası no, şu can'e cannot anlamını katıyor. Dolayısıyla hiçbir güzel manzara kurtaramayacak hattı nereden veya neyden? Şundan. British Rail özel isim. Yani Türk Telekom diyoruz ya, onun gibi British Rail. Ha, T C D D gibi aynen öyle. Finansal problemlerinden kurtaramayacak hiçbir güzellik. Ha, this year for the sake of economy, For the, for the sake of God, please help me. For the sake of God. Aşkına, hatırına. Allah aşkına, Allah hatırına veya da for, for my sake diyebilirsiniz. Benim hatırıma. For my sake. Please do it. Lütfen benim hatırıma bunu yap. Veyahut da accept, kabul et. Burada ekonominin hatırına, ekonomi aşkına derken ekonomi oturmuyor. Hatırlarsanız to economize diye bir fiil geçmişti. Ekonomi burada bildiğimiz ekonomi değil. To economize.
Şey, tasarruf.
Çok güzel. Tasarruf. Ekonomi dolayısıyla tasarruf anlamı da vardır. British Rail firmasının yapması gereken o tasarruf hatırına, kısıntıya gitme, kemer sıkma hatırına bu sene the express trains which used to pass through Dent Station have been put to another put onto another route.
Tren istasyonu boyunca
Çok güzel. İçerisinden, arasından, Dent istasyonunun içerisinden eskiden geçen ekspres trenler şimdi
Başka bir rotaya
başka bir rotaya, başka bir hatta have been put, konmuş durumdalar.
koyuldu.
Yani oradan geçen ekspres trenler başka hatta kaydırılmış. It is now an open secret.
Şu an küçük bir sır.
Hem açık hem sır. Nasıl yani? Sır gibi ama herkes biliyor öyle olduğunu. Hani açıkça resmi olarak ilan edilmemiş ama herkes onun öyle olduğunu biliyor. Evet, açık bir sırdır ki British Rail sees no future for this railway line.
Gelecek görmüyor.
Ha, bu hat için hiçbir gelecek görmüyor. Bu hatta hiçbir gelecek yok. British Rail böyle bir gelecek görmüyor. Bu da gizli bir sır. Pardon, açık bir sır. Most of its train disappeared some time ago.
Planları
Kimin trenlerinin çoğu?
British Rail.
O zaman British Rail'in ortadan kalkması gerekir. Ha, hattın trenlerinin çoğu some time ago.
Bir zaman önce.
Ha, bir süre önce, belli bir süre önce ortadan kalktı. Ortadan kalktı. Gözükmez oldu. R'ye kadar değil mi? To disappear. The stations on it, besides its bridge, built on a grand scale a century ago, are falling down. Ana fiilimiz hangisi? Are, değil mi? Dolayısıyla şuraya kadar öznemiz.
Hat üzerinde istasyon.
Ha, bu hat üzerindeki istasyonlar besides its bridge, köprüsünün yanı sıra built on a grand scale a century ago, yüz yıl önce, bir yüzyıl önce built on a grand scale.
Büyük değil.
Scale'in evet tartı veya terazi anlamı var. Başka skala anlamı var. Richter scale diyorduk, değil mi? Ölçek anlamı var. Ama heh, çok büyük ölçek, yani görkem ifade eden bir şeydir bu. Is, if something is on a grand scale, görkemli, muhteşem. Evet. On a grand scale ile birlikte düşünün arkadaşlar. The stations on it, besides its bridges, veya its bridge daha doğrusu, köprüsünün yanı sıra o hat üzerindeki istasyonlar are falling down. Fall down resmen dökülmek, yıkılmak. Normalde fall down yere düşmek demektir, değil mi? I fell down dersiniz and hurt myself. Düştüm ve bir yerlerimi incittim. Fakat bina vesaire fall down oluyorsa çöküyor, göçüyor, dökülüyor. It is not alone.
Değil yani yalnız değil.
Nedir buradaki it? O hat. Hat yalnız değil. Devamında zaten bunu söylüyor. Half a dozen railway routes in the north of England are facing a similar threat.
Yani tehditlerle
Nerede ama? Ha, İngiltere'nin kuzeyindeki yarım düzine tren rotası, tren hattı da
yol
Tehlikeli.
benzer bir tehditle yüz yüze karşı karşıya. Şuraya dikkatinizi çekeyim. Bu thread sonu D ile bitiyor. Şu threat sonu T ile bitiyor. Bir önce söylemiştik. Nasıl?
Okunuş farkı var mı?
Çok az tabii. Thread, threat. Yani T ile D'yi Türkçesinde olduğu gibi hafif ayırt etmeniz gerekiyor. The problem is a worn out system and almost total lack of means to repair it. The problem is, problem şu. Ne? A worn out system.
Uyarma.
Warning değil bakın. O ile yazılıyor. Worn out.
sistemin sistem dışı kalması
A worn out system. Okay. This shirt is a brand new shirt. It's never worn before. But this t-shirt is very old. It's worn out. It has holes in it. It has et cetera et cetera.
eski.
Eskimiş. Worn out, eskimiş, yıkık, dökük. To wear, giymek. Fakat aynı zamanda eskitmek anlamı da var. Wear out, To wear out iki temel anlam vardır. Birisini wear out ederseniz birisini iyice bezdirirsiniz hayatından, yorarsınız. Elbiseyi veyahut da herhangi bir işte ekipmanı, aracı, sistemi wear out edersiniz. Kullana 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 artık kullanılmayacak hale getirirsiniz. İyice yıkık dökük eskimiş hale gelmiş olur. Bu da verb üç hali worn out. Evet.
Lira.
To wear, evet, bayağı giymekteki gibi. A worn out system, eskimiş, dökülmüş, artık işlemez hale gelmiş bir sistem. Problem. And an almost total lack of means to repair it. Onu tamir etmek için, sistem tabi burada, sistemi tamir etmek için almost, almost total lack of means.
Kendi araçları yeterli.
Araçları götürmüyor.
Means burada araç, vasıta, imkan.
Yetersiz. Toplam araçlar
İmkanların
Neredeyse total bir lack of means, imkan eksikliği veyahut da işte onu tamir etmek için gerekli olan şeylerin eksikliği. Para olabilir, efendim e, iş gücü olabilir, her neyse. Bunların neredeyse total eksikliği.
tamamen eksik olması.
Heh. Almost total. Neredeyse hiç yok gibi. Bridges and tunnels are showing their age.
Köprüler, tüneller.
Ha, köprüler ve tüneller yaşlarını gösteriyor. Ne demek bu? Bin, şey yüz yıl önce dedi ya.
Yaşlandı.
Eskimiş. Ha, ha. Yani yine dökülüyor anlamında söylüyor bunu. The wooden supports for the tracks are rotting. Track.
Tır, büyük araç, şey, vagon,
No. Truck U ile yazılsaydı kamyon demekti. Track olunca bunu size hatırlarsanız iki türlü anlatmıştım. Bir to track diye izini sürmek anlamı var. Track dolayısıyla iz demektir. Trenlerin takip ettiği iz nedir peki? Tren yolu, demir yolu. Bayağı bizim ray dediğimiz şey hani rail olabildiği gibi track olarak da geçiyor. Bir de hatırlarsanız eski plaklar üzerinde tracklar var demiştim. Öyle anlatmıştım sana. O iğnenin içerisine oturduğu iz vardı. Hatırlıyor musunuz o anlattığımı? Hatta o yüzden hala C D'ler, M P üçler şeklinde piyasaya şarkı çıkarmasına rağmen first track, second track diye parçalarda geçer o.
birinci çizgi, ikinci çizgi.
İşte o normalde bildiğimiz plaklar üzerindeki çiziklerden geliyor aslında. Burada ise demir yolu demek, ray demek. O zaman the wooden supports for the tracks
Raylar içinde
Ha, rayların diyeceğiz tabi burada. Ağaç destekleri are rotting, çürüyor. And engines and coaches are getting old. Motorlar ve coach, bir basketbol koçu, değil mi? O anlamda kullanılır. O anlamda to coach somebody ne olabilir? To coach somebody. Ha, birisini eğitmek, yetiştirmek anlamına geliyor. Fakat bir de
at arabası gibi vagon
bravo. Aynen öyle. At arabasının normalde arkasına takılan, daha sonra da atın yerine getirilmiş olan makinelerin arkasına takılan vagonlar. Otobüslere de coach deniyor. Hatta bunu e, batıdan örnekler verip e, Google'dan çağırmıştım diye hatırlıyorum. Evet. Makineler, motorlar ve vagonlar da eskiyor. On major lines between large cities, there is no problem.
büyük şehirler arasında
Büyük şehirler arasındaki ana hatlarda sorun yok.
sorun yok.
These lines still make a profit.
Halen kâr.
Bu hatlar hala kar getiriyor. Make a profit, kar getirmek, kar elde etmek. And money can be found to maintain them.
Sürdürmek adına para bulunabiliyor.
Çok güzel. Maintain, bakımını, görünü yap, görümünü yapmak, sürdürmek, devam ettirmek. Buradaki hatları sürdürmek için, yani onların devamını sağlamak için money can be found. Pana, para bulunabiliyor, bulunabilmekte. But on the country branch line, the story is rather sad. Country, ülkenin yanı sıra başka hangi anlam vardı? Kırsal. Kırsal branch line. Ha, dal hatlarında ne demek yani?
Yan yan
Yan, ha, yan dallarda, yan hatlarda the story is rather sad. Hikaye oldukça sad, üzüntü verici. I am sad dediğiniz zaman ben üzgünüm demek, üzüntülüyüm demek. Ama the story is sad dediğiniz zaman üzüntü verici demek. Aynı kelime. As a track wears out, it is not replaced. Şuradaki worn out, wear out işte.
Eskirse
Heh. Eskidikçe veya eskidiğinde. When gibi düşünebilirsiniz, if gibi düşünebilirsiniz buradaki as'i. Bir hat veyahut da bir ray eskidiğinde it is not replaced. Yerine yenisi konmamakta, değiştirilmemekte. Instead, bunun yerine speed limits are introduced.
Hız limitleri getiriliyor. Introduce normalde takdim etmek demek, değil mi? Hız sınırları takdim ediliyor. Ne demek takdim etmek? Konuluyor, ortaya çıkarılıyor. Sunuluyor. Virgül ing yapısı yapacak şekilde, edecek şekilde, değil mi? Journeys veya ki bu da çok güzel. Journeys longer than necessary.
Gerektiğinden daha uzun şey yolculuklar.
Seyahatleri
Make ile birlikte tabii ki bu durumda seyahatleri gerektiğinden daha uzun hale getirmekte. And discouraging. Yine şuradaki discouraging, şuradaki virgüle bağlı.
Cesaretlerini kırmak.
Ha, te, cesaretini kırıyor veyahut da e, keyfini kaçırıyor. Customers who live in the country and who travel only from time to time. Hangi müşterilerin cesaretini kırıyor, keyfini kaçırıyor?
Şuradaki sadece burada seyahat
Yaşayan. Kırsal.
Kırsalda yaşayan ve sadece from time to time, zaman zaman seyahat eden insanların, customer daha doğrusu müşterilerin cesaretini kıracak şekilde
zaman zaman
Cesaretini kırmak.
kırıyor veya kırıyor. O da olur. Şu hız sınırlarının getirilmesi, sunulması buna buna yol açıyor. If a bridge is dangerous,
Tehlikeli
eğer bir köprü tehlikeli ise, there is often only one thing for British Rail to do. Often genellikle diyebiliyorduk. Genellikle British Rail'in yapacağı veya yapabileceği only thing, only one thing, tek bir şey var. İki nokta üst üste. Go out and find money from another source.
Gidip başka bir kaynaktan
Ha, gidip başka bir kaynaktan para bulmak. This is exactly what it did a few months ago.
Tam olarak
Bu aynen, exactly burada, aynen birkaç ay önce yaptığı şey bu. Cümle ne kadar güzel bakın. Bu yani gidip başka yerden para bulma British Rail'in birkaç önce yaptığı şeyin aynısı. Aynen bunu yaptı. When a bridge at Bridlington veya Bridlington station was threatening to fall down. Birkaç ay önce olan olay bu.
Öğretmenin istasyonu bir köprü
Ha, Bridlington istasyonundaki bir köprü
çökme tehlikesiyle karşı.
threaten, threaten neydi?
karşılaştığında
Tehlike.
Tehdit etmekti, değil mi?
tehdit ediyordu.
Düşmeyle tehdit ettiğinde. Ne demek bu?
Yıkılmayla karşı karşıya kalınca
Ha, ha. Bakın köprü sizi tehdit ediyor ama. İngilizce, İngilizce düşünme mantığı açısından hani bir köprü insanı tehdit etmez. Değil mi? Ama yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunda aynen bu işi yapmış. Gidip başka yerden para bulmuş. Repairs were estimated at two hundred thousand pounds.
Tamirler iki yüz bin sterlin olarak hesaplandı, tahmin edildi. And British Rail was delighted and rather surprised when something something. Bir şey bir şey olduğunda British Rail was delighted, son derece memnun olmak. To be delighted with somebody veya something. Bir şeyden veya birisinden dolayı son derece memnun olmak. To be delighted. Daha önce de geçmişti değil mi? Turkish Delight falan diye.
İki ders önce söylemiştiniz. Evet, iki ders önce.
Evet. Evet. And rather surprised. Ve oldukça da şaşırmıştı. Ne olduğunda? When the local authorities of two nearby towns offered half that amount between them.
Yerel otoriteler
Yerel otoriteler, belediye vesaireler of two nearby towns. Nearby town, yakınlardaki iki tane kasabanın yerel otoriteleri offered, teklif ettiğinde neyi?
e, yakın
Half that amount.
miktarın yarısı
Çok güzel. O miktarın yarısını, bu miktarın yarısını between them. Kendi aralarında, iki tane kasaba kendi aralarında bu miktarın yarısını teklif ettiğinde hem son derece memnun oldular, oldukça da şaşırdılar. This was a good solution which the British Rail can always make use of. Heh, bu güzel bir çözümdü, iyi bir çözümdü ki British Rail can always make use of.
her zaman kullanılır.
Make use of something veya somebody faydalanmak, yararlanmak demektir. Doğru, use kullanmak ama make use of somebody veya something birisinden bir şeyden faydalanmak. Kendi yararına, çıkarına kullanmak. British Rail'in her zaman faydalanabileceği, her zaman dediğiniz gibi kullanabileceği güzel bir çözümdü bu. Any questions? Okay.